Akvaryumda doğru bildiğiniz ama aslında yanlış olan 10 şeye hazır mısınız? 1. Küçük akvaryum, balık için daha iyi. Hayır, küçük hacim su kalitesini zorlaştırır. 2. Balıklar filtresiz de yaşar. Filtre temiz suyun temelidir. 3. Musluk suyunu direkt kullanmak zararsızdır. Klor balıklar için tehlikelidir. 4. Balıklar sadece yemle beslenir. Çeşitli ve dengeli beslenme şart. 5. Balıklar ışığa ihtiyaç duymaz. Işık biyolojik ritim için önemlidir. 6. Her balık bir arada yaşayabilir. Tür uyumu çok önemlidir. 7. Su berraksa temizdir. Görünmeyen değerler tehlikeli olabilir. 8. Akvaryum temizliği haftada bir gerekir. Duruma göre değişir, ölçümle karar verin. 9. Balıklar çok fazla yem yiyebilir. Fazlası suyu bozar, balığı da hasta eder. 10. Akvaryum kurmak çok zordur. Bilgiyle kolay ve keyiflidir. Doğru bilgilerle daha sağlıklı bir akvaryum sizi bekliyor.